Namazları kaçırmayın. Bugün size söyledim. Dikeni güle çeviren tövbe, inabe, inabe ikinci adımdır. İhsan. Tövbeyi ederiz. İnabe nasıl nasip olur mu bilmeyiz. İnabe de nasip olursa ondan sonra ihsana ulaşırız. Şah-ı Nakşibendi Hazretlerine tembih etti Abdülhalik Gucduvani Hazretleri. Oğul, ümmetin işi zordur. Fazla uzatmamak gerek. Celal tarlasından bir an önce geçmesi gerek dedi. Efendim dedi, ne kadar sürer? En tembel derviş dedi bir senede geçmeli. Lafz-ı Celal zikrini bitirip geçmeli ki diğer zikirlere geçsin, yol alsın. Bahçe aynı bahçe. Hepiniz şahitsiniz. Geçen sene bundan şeftali yedik mi hep beraber Ayhan Efendi? Yedik. Bu sene kurudu. 5 senedir dutlar şapır lapır döküyor. Hepimiz yiyoruz mu? Yiyoruz. Ha bu bir tane daha tane vermedi. Hepsinden de büyük. Bak dalı, budağı, boyu, boynu. Aynı toprak, aynı su. O da dergahın bahçesinde, bu da dergahın bahçesinde. Biri 7 senedir hepimizi şenlendiriyor. Kurda, kuşa, insana, cinne, herkese meyve veriyor. Öbürkünden daha bir tane tane çıkmıyor. Onun için hadi tane çıkmayanlar gene neyse de bir de kuruyanlar gibi olursak hepsiler okunun ağlayın. Allah günümüzü, gecemizi hayırlı mübarek etsin. Daha fazla tutmayacağım. Belki gidecek olanlar olur. Rabbim Teala Hazretleri ne kadar güzel serinletti etrafı.